Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Ne yapacağımızı buldum. Şimdi heh, şimdi ne hatırladım. Köylü olan bütün mobları elime aldım ve e, ülkeler olarak belirliyorum. Bak en büyüğü hangisi söyleyeyim mi? Bu belli zaten. E, bu büyük olan yer Rusya olacak. Küçük olan yer Gazze olacak. E, bu iki küçük olan yer ise e, A B D olacak. Burası ise Türkiye olacak. Neyse başlayalım. Türkiye bence uyandırıcı olsun. Üç tane uyandırıcı koydum abi. Ben bilmem. Heh. Oğlum şimdi Gazze'ye koy. Yok, Gazze'ye koysak biraz ayıp olurdu. Birazcık şundan koyalım. Yağmacı. Heh. Dur, üç tane koyalım. Her yerde üç tane olsun. Yağmacı koyalım. Yağmacı. Yağmacı. Bakalım bu A B D'ye ne koysak. O dur. Bakalım A B D'ye. Dur. Neyse en son A B D'ye koyarız. Rusya. Zombi köylü. Buraya da Alaska ve A B D. Şimdi başlıyorum ha. Aa, Rusya. E, Rusya nere? Burası neresi? Ha. Ha dur. Ee, dur şimdi arkadaşlar. Ee, Türkiye Alaska'ya giriyor. Ha, köylüler yandı. Uy, köylüler yandı. A B D'yi de sallıyorlar. Oha, uyandırıcılar bile çıktı. Yok, uyandırıcı değil, sinir bozan bunlar. Oha. Uy, Türkiye iyi bir hamle. Türkiye'nin en iyi hamlesi. Ay, şimdi sıra A B D'ye geldi. A B D yandı. A B D yandı arkadaşlar. A B D, A B D, A B D, A B D yandı, osurdu. Aa, Filistin de aynı zamanda bu, e, Rusya ile birleşmek istiyor ve Rusya ile birleşti. Ve e, Rus Filistin Federasyonu diye bir ülke oldu.
Ve ve Türkiye bunu, bunu görünce de kendine biraz daha da nüfus katmak istiyordu ve katıyor. Birazcık katıyor ve ülkesini güçlendiriyor, nüfusunu arttırıyor. Bu sefer az ülkeyle savaştırdım arkadaşlar. Çok ülkeyle savaştırmamı istiyorsanız yorumlara e, yorumlara e, yorumlara e, Osmanlı şey yorumlara nasıl ne, ne diyecektim? Heh. E, yorumlara yorumlara çok çok ülke yazın. Oğlum dur, hala gel. Gün doğumu oldu. Lan dur, ben niye buraya girdim? Heh. Şimdi gece yarısı yapmaya devam. Ha. Ha şimdi e, ve e, dur. Bunlar ikisi müttefik, yani müttefik demek yardımcı ülke demek. Neyse bunu da sona erelim. Osmanlı İmparatorluğu'nun çıkmasını istiyorsanız e, yorumlara e, yüz kere abone olun, yüz kere like atın. Hadi hadi bay bay, ben Allah rahmet eylesin.